Birlikte başlayacağımız yeni bir deneyim, trans ve otohipnoz çalışması için kendinizi rahat hissedeceğiniz ve rahatsız edilmeyeceğiniz loş ışıkta rahat bir koltuğa uzunca oturun ya da bir yatağa uzanın. Yaratıcının size bahşettiği muazzam bedeninizin bundan sonra ve her zaman ideal kilosunda ve sağlıklı olmasına odaklanmış olarak benim sesimle birlikte müziğe ve sesime, sesimin rengine, sesimin tonuna kendinizi bırakarak uzandığınız yerden tavanda bir ışık ya da bir noktaya gözlerinizi sabitlemiş olarak sanki zamanın durduğunu ve öylece kaldığınızı fark etmeye çalışın. Gözleriniz tavandaki o noktaya çivilenmiş bir halde. Şimdi zihninizde kendinizin beş yaşlarındaki halini hatırlamaya çalışın. O tatlı, sevimli, mutlu halinizi. Çocuk halinizle bir hayal kurduğunuzu düşünün. Küçük bir çocuk halinizle bir çiftlik evinin kapı önündesiniz. Arazi kahverengi toprak gibi koyu, iç karartıcı bir renkte. Ortada koyu yeşil, can sıkıcı bir çiftlik evi ve gökyüzü kapkara içini daraltıyor. Ve sen çocuk halinle kapının önündesin. Bunu iyice zihninde canlandır lütfen. Şimdi zihninizde çiftlik evi tam hayallerinizdeki ahşap eve dönerken o kuru arazi, çayır çimen dolu güzel bir yeşile, gökyüzü ise açık güneşli bir maviye doğru dönüşsün. Ama bu dönüşüm sanki senin zihninde olan bir dönüşüm gibi hisset. Bu dönüşüm zihninin olumlu ve güçlü hale dönüşme hızında, istediklerine kavuşma hızında gerçekleşsin. Yavaşça. Ve sen kapının önünde bu değişimi mutlulukla ve hayretle, şaşkınlıkla izleyen o küçük çocuksun. Çocuğun gözleriyle hayalindeki kapıya doğru bir bak ve acele etmeden değişimi zihninde hisset. Değişim gerçekleştiğinde içine bir bak. Değişimi hisset. İçine aldığın kocaman bir nefesle oluşan rahatlığı fark et. Şimdi olacakların heyecanıyla birlikte size ait bu çok güvenli, özel evinize kapıdan içeriye girin.
Huzur veren ortamıyla birlikte çok sevdiğiniz yatağınızı orada hayal edin. Yatağa girin ve uzanın. Ve şimdi sanki çocuk halinizle yattığınız yerde hayalinizdeki çocuk olarak tavandaki sabit yere odaklanmaya devam ederken içinize bir duygunun aktığını, bir hareketin başladığını hissedebilirsiniz. Yukarıda dikkatle baktığınız odak noktasının gittikçe hareket etmeye başladığını, size doğru yaklaşmaya, uzaklaşmaya başladığını fark edebilirsiniz. Odaklanmaya devam ederken bir yandan da kocaman nefesler alın. Aldığınız her nefeste özgürlemeye, özgürleşmeye başladığınızı, odaklanmaya devam ederken bir yandan da kocaman nefesler alın. Aldığınız her nefeste özgürleşmeye başladığınızı, verdiğiniz her nefeste gittikçe derinleştiğinizi hissedebilirsiniz. İçinize aldığınız bu kocaman nefes sanki size yaşamın sırlarını öğretir gibi. Verdiğiniz her nefes sanki sizi o tatlı hatıralarınıza götürür gibi. İçinize aldığınız o kocaman nefes sanki sizi hayallerinize kavuşturur gibi. Gittikçe rahatlasın. Tamamen gevşediğinizi, pamuk gibi yumuşacık olduğunuzu hissedin. Duygularınızın güneşte eriyen kar tanecikleri gibi eridiğini ve aktığınızı hissedin. İdeal kilonuza, sağlıklı bir bedene odaklanmış bilinçaltınızın ve zihninizin sizi her zaman mutlulukla, sağlıkta tutmak isteyişini tüm hücrelerinizde hissedin. Şu andan itibaren aldığınız her nefeste gittikçe özgürleştiğinizi ve verdiğiniz her nefeste daha da derinleştiğinizi hissedebilirsiniz. Uzandığınız yatakta daha da gömüldüğünüzü hissettiğiniz şu anda sabitlendiğiniz yerdeki görüntü zihninizde hareketleriyle birlikte donmuş haldeyken sadece bu ana odaklanmış olmanın huzuru ve boşluk hissiyle bir çocuğun mutluluğunda gittikçe rahatlayıp gevşediğinizi görebilirsiniz. Şu an içinde yaşadığınız derinliği zihninizde canlandırın. İç dünyana doğru katman katman kendine doğru akarken bir kuş tüyü gibi yumuşacık, hiçbir yükü olmadan daha derine gittiğini hissedebilirsin.
Ve şimdi zihninizde odaklandığınız şeyle birlikte sadece bu anın içinde olduğunuzu fark ederek kendi iç dünyanıza doğru yukarıdan aşağıya akan bir su gibi rahatça, hafifçe içinize doğru aktığınızı, içinize eridiğinizi hissedin. Gittikçe derinleştiğinizi, rahatladığınızı ve odaklandığınız şeyle birlikte daha da fazla hafiflediğinizi hissedin. Bu rahatlamayla gittikçe kendinizi bıraktığınızı, bütün fazlalıklarınızdan vazgeçtiğinizi, şimdi kapanmayı ve rahat bir uykuyu arzulayan gözlerinizi yumuşakça, iyice kapatarak tamamen aşağıya doğru gittiğinizi ve rahatladığınızı genişleyen zihninizle birlikte izleyebilirsiniz. Yatağın içine doğru tüm hafifliğinizle birlikte gömüldüğünüzü, içinize doğru eridiğinizi hissedebilirsiniz. Uzandığınız yerde vücudunuza değen yerleri hissedin. Nefes aldığınızda nasıl rahatladığınızı ve verdiğinizde nasıl derinleştiğinizi, yatağa doğru gömüldüğünüzü hissedin. Ve zihninize bastıran, zihninize gelen düşüncelerin rüzgarda savrulan samanlar gibi dağıldığını, gittiğini, uçtuğunu, büyük bir rahatlama hissiyle birlikte vücudunuzun tamamen gevşediğini ve hafiflediğinizi, bedeninizde ve zihninizdeki tüm fazlalıklardan arınmaya başladığınız, bu yeni inancın iç aleminize dikilmiş fidan gibi her gün boy vermeye ve tüm bedeninizi, tüm hücrelerinizi kaplamasını şimdiden izlemeye başlayabilirsiniz. Bu duyguların sizi şu anda rahatlatması gibi bir kuş tüyü kadar özgür, vücudun yükünü çekmediğinizi, büyük ve rahat bir boşluğun içinde oluşunuzu hissedin. İçsel bir derinliğe doğru kendini tamamen bırakmışken, ben şimdi beşten geriye saymaya başlayacağım ve bire geldiğimde ruhunun tamamen özgürleştiğini hissedebilirsin. Beş, dört, üç, gevşe ve derinleş, boşlukta hafifçe, iki ve bir.
Tamamen özgürleşmiş bilinçaltınla ve ruhunla sadece kendindesin. Ve dışarıda hiçbir sesin kalmadığını görebilirsin. Sükunetle kendine doğru akmanın, kendini bulmanın ve kendin olmanın özgürlüğüyle derinle. Bu mükemmel duyguyla birlikte her neyi arzuluyorsanız, her neyi umuyorsanız alnınızdan içeriye, zihninize ve bedeninize bir ışık hüzmesi olarak girdiğini hayal edin. Her neyi umuyorsanız alnınızdan içeriye bir ışık hüzmesi gibi girişini fark edin. Alnınızdan içeriye süzülmesini, tamamen zihninizi ve vücudunuzu kaplayışını, zihninizin gittikçe aydınlanmasını ve gittikçe genişlemesini hissedin. Bütün bedeninize ve tüm hücrelerinize doluşunu izleyin. Rahatladığınızı görün ve daha da derine gittiğinizi görerek bu gevşeme ve rahatlama hissiyle birlikte bedeninizden kurtulduğunuzu, tüm yükünden kurtulup rahatladığınızı hissedin. Bırakın. Özgürleşmiş ruhunuzla birlikte sanki bedeninizden ayrılmış, onu izleyen bir ruh kadar hafif ve özgürsünüz. Tüm saflığınızla birlikte izleyin bedeninizi. Onu seyret, onu anla, onu hisset. Rahatlamış bir şekilde, hafifçe, tamamen özgürleşmiş bir şekilde sadece nefesinize odaklanın. Ruhunuzun hafifliğini hissetmek için nefesinize odaklanın ve nefesinizin hafifliğini hissedin. Bedeninizi izlerken sahip olduğunuz şeylerin ne kadar kıymetli olduğunu fark edin. Arındığınız ne kadar dertleriniz varsa, arzuladığınız ne kadar umutlarınız varsa, bunlara kavuşmanın sevincini, bunlara kavuşmanın heyecanını kalbinizdeki titremeyle bütün vücudunuzda hissedebilirsiniz. Şimdi aldığınız kocaman bir nefesle, yenilenmiş bir zihin ve bedenle yeniden doğduğunuzu ve içinizdeki hafifliğin yüceliğini hissedin. Bütün gücünüzle aldığınız derin bir nefesle ve şimdi bırakırken on kat daha derine gittiğinizi görebilirsiniz. Derinle, daha derine, daha derine giderken kendini tamamen bırak. Boşluğun hissini, boşlukta olmanın mutluluğunu, bir kuş tüyü kadar hiçbir yük taşımadan hafifçik, bir hiç olmanın, boşlukta olmanın keyfini yaşayın.
Sadece bu ana odaklanmış olarak, bu hazza odaklanmış olarak, boşlukta olmanın hissiyle ve şimdi hafiflemenin muhteşem keyfini yaşayın. Yıllarca fazladan yükünü çektiğin kilolarından kurtulmuş olmanın mutluluğu şimdiden içini sarsın. Kendini elde etmiş olarak ideal kilonda izlemeye başla. Bu mükemmel hazzı tüm hücrelerinde hisset. İdeal kilondaki senin ne kadar özgür, rahat ve mutlu oluşunu, şu an içine aldığın nefes kadar seninle olduğunu kabul etmiş bir şekilde. Yattığın yerin seni sarışını hisset. Şu anda yattığın yerde sırtına değen dokunun ne olduğuna bir bak bakalım. Ne kadar ona yük oluyorsun. Vücuduna iyice bir odaklan bakalım. Bu vücut varmak istediğin hayallerine ne kadar engel oluyor? Şimdi içine aldığın havayı dikkatlice bir al ve bak bakalım. Ne kadar yok gibi ama seni yaşatıyor. Ve artık anlıyorsun ki bir şey ne kadar yok gibi ise o kadar insanı yaşatır. Aldığın tatlı bir nefesle şu andan itibaren sağlıklı, ideal kilonda olmaya hazır bir şekilde bilinçaltın, kalbin ve aklın vücudunla birlikte hareket etmeye hazır bir şekilde herkes kendi üzerine düşeni yapmaya söz vermiş ve azmetmiş bir şekilde sağlıklı yaşama yönelmiş kalbinin titreyişini hisset. Sağlıklı bir vücudun sana sunacağı hazzı içinde hisset. İnanmış bir bedenin, düşünen bir kalbin ve hisseden aklınla sağlıklı yaşamın tüm gereklerini yerine getirecek bir kahraman edasıyla mutluluğun tüm hücrelerine, tüm vücuduna yayılmasını izle ve yüzündeki tebessümle derinle. Şu andan itibaren ne yersen ye, ne içersen iç. İhtiyacından fazlasına gerek olmadığını göreceksin. İstediğin her şeyi yeme zevkinle birlikte ihtiyacından fazlasına gerek kalmadığını tüm hücrelerinle hissedebilir ve görebilirsin. Bu rahatlığın tüm alemini kaplamasıyla birlikte artık vücudunun hiçbir stok yapmaya gerek olmadığını, her zaman bolluk ve bereket içinde olduğunu görebilirsin. Hiçbir yükü tutmaya, saklamaya ihtiyacın olmayan bu yeni hayatında tüm yüklerinden kurtulmuş, özgür, hayallerine doğru ilerleyen harika bir insansın.
Doğan güneşin yeryüzünü ışıttığı gibi, yanan kandilin odayı ışıttığı gibi, çakan şimşeğin karanlığı deldiği gibi, zihnindeki değişimi gör, bunu hisset, bunu anla, bunu yaşa. Sana ait hayatında hiçbir şeyin kölesi olmadığını gör. Özgürlüğünü eline almış olmanın duygusunu kalbinde hisset. Özgürleşmiş ruhunun ne kadar rahat olduğuna bir bak, bunu hisset. Etrafında hissettiğin duyguların tüm bedenini sarışına bir bak. Kendini keşfet. Bu dönüşümü izle. İçine dolan mutluluğu fark et. Bırak kendini ve zihnini bu zenginliğe, derinleş. Kendini büyük bir huzurun içine bırak. Gevşe ve rahatla. İçindeki çocuğu, bilinçaltını ve ruhunu özgür bırak. Bu zenginlikle birlikte içine dolan enerjiyi, zihnine dolan o büyük birikimi özgür bırak. Bunu fark et, bunu hisset, bunu gör ve derinleşerek bırak kendini. Oh, çok şükür.